Sonra iman ediyor. İman ettiği ve yerde ve ilk önüne koyulan yemek yine o hiç sevmediği ve ilk evlendiğinde <laughs> koyulan yemek yine o yemek. Aklına geliyor birden, diyor ki ya ben diyor ilk evlenmeye gittiğimde de bu yemeğe koymuşlardı. O gün bu yemeği yemeseydim bu kadınla evlenemezdim, bu çocuklarım da doğmazdı. Bugün diyor iman ediyorum ettim, yine aynı önüme yemeğe koydular. Şimdi ben bugün bu yemeği yemezsem iman ettiğim nerede kalacak? Yine aynı yemeği yiyor. Ve sonra şöyle söylüyor Tanrı'ya. Diyor ki bundan sonra ben ben sana değişeceğim diye geldim. Yani kapılarımı sana açtım. O yüzden diyor bundan sonra ben diyor tamam mı? Artık diyor bu yemeği sevmiyorum değil. Bu yemeği seviyorum ve nerede olsa da yiyeceğim. O kadar, hiç problem yapmadan diyor. Bakın gördünüz mü? Yani değişime karar veriyor. Bu benim iman ettirdiğim, benim vaftiz ettiğim bir insan. Şu an dinliyorsa zaten kendisini tanıdı. O yüzden de demek istediğim o ki, yani siz değişimi gerçekten, gerçek anlamda kabullenmelisiniz. Yani Tanrı'nın önüne bir takım şartlar koymamalısınız. Şimdi bu fahişe Rahab şöyle deseydi, yahu ben şimdi gene fahişeliğe devam ederim ama ha, ya da işte efendim yani e, benim de ailemde böyle böyle şeyler olur ha, o olmayacaktı. O değişimi tamamen kabul etmiş. Orada yazıyor. Bugün bile diyor, üçüncü bölüme geçtiğinizde göreceksiniz. İsrailler orayı alıyorlar ve diyor ki bugün hala o Rahab ve ailesi o halkın arasında yaşıyor. Peki nasıl? Düzgün bir şekilde. O yüzden de demek istediğimiz o ki siz değişime karar verdiğinizde bu yaşamın tadını varacaksınız. İmanlı olmanın tadına varacaksınız. Tanrı'ya kapılarınızı açmanın tadına varacaksınız. Tanrı'yla birlikte aynı evde oturmanın tadına varacaksınız. Ama yok, eğer ki siz değişime bir türlü alışamadıysanız ve değişmek istemiyorsanız, olmazsa olmazlarınız varsa birçok, işte siz o zaman maalesef ki maalesef hiçbir zaman Tanrı'yla çok yakın olamayacaksınız. Hep Tanrı sizi bir demir çubukla gidecek. Neden? Çünkü dikenleriniz var. Yani günahlarla yaşıyorsunuz. Günahlarla yaşadığınız için de Tanrı size yakın olamıyor. Mecbur dikenler batmasın diye demir çubukla ittiriyor sizi.
Amin. Evet. Ben e, teşekkür ediyorum tekrar bir daha Ulviye'ye böyle bir yeri bana gösterdiği için, söylediği için ve tavsiye ettiği için. Rab İsa Mesih'in adıyla onu ve ailesini tekrar hayır dualandırıp bereketliyorum. Buradaki ve e, bizi ekranda izleyen bütün kardeşlerin her birisini Rab İsa Mesih'in adıyla hayır dualandırıp bereketliyorum. Ve e, bu haftaki vaaz konumuz buydu. Yani e, Tanrı'ya kapılarımızı açmaktı. Ve e, bizim videolarımızı, e, ses kaydımızı veya e, fotoğraflarımızı, kilisemizle ilgili olan, hizmetimizle ilgili olan her şeyi isteyen istediği zaman, istediği yerde paylaşır, isteyen istediğine dinletir, istediği yere gönderir arkadaşlar. Bu konuda özgürsünüz, sormanıza bile gerek yok. Ve vaazlarımız e, beşer dakikalık olarak e, TikTok'ta, YouTube'da ve Instagram'da, Facebook'ta yayınlanıyor zaten. Oradan bakabilirsiniz. Tek parça halinde olan da var ama uzun olduğu için diyorlar ki böl, ben de bölüyorum bu yüzden dolayı. Her birinize teşekkür ediyorum. Hayır dualandırıp bereket diyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum ve haftaya görüşmek üzere. Ha bu arada bir de bir müjde vereyim. Ee, bu haftadan sonra e, Tanrı'da böyle bir şey gördüm ki e, bunun önceki gibi canlı yayınlara devam edeceğiz. Yani e, en azından eşim olmasa da ben devam edeceğim. Yani e, canlı yayın açacağım. Muhtemelen yine böyle dört yerden birden aynı anda canlı yayını yapacağım. Ve o canlı yayınlarımızın saatini de söyleyeceğim size. Canlı yayınlarda e, genel olarak yine insanların bana yöneltmiş olduğu sorularla ilgili e, canlı yayın yapacağım. Canlı yayın e, muhtemelen yarım saat veya kırk beş dakikalık olacak. Böyle bilginiz olsun diyorum ve te- tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.